Altı gün kaldı, hadi gel artık diye bir paylaşımda bulunmuş. Sen ne zaman, e, bu arada karnına bir yastık bağlamış ve hamile gibi e, bir fotoğraf paylaşmış. Hemen demişler takipçileri sen ne ara hamile kaldın diye. İrem Derici de bir çocuk aşkıdır gidiyor. Daha önce de e, bir paylaşımında baksanıza abi gerçekten hamile gibi fotoğraf paylaşmış ya.
Hmm.
Yani bu kadar da istekli olmayalım yani. Bu da güzel bir haber olmuş aslında baktığımız zaman. Ee, annelik güzel bir duygu diye düşünüyorum.
Her kadının yaşaması gereken şey.
Hı hı.
Annelik.
Ama yastıkla değil abi.
Olsun. Şimdi idman yapıyor.
Yastıkla değil yani.
Birine mesaj gönderiyor ama kime?
Evet işte o mesaj yolladığı kişiyi bir türlü bulamadılar.
<laughs>
Çünkü eski eşi hemen atlamıştır Rıza Esendemir. İşte biri kız olacaktı, biri erkek olacaktı, adı şunlar olacaktı falan filan diye. Ama İrem Derici geçen gün bu konuda o kadar sert bir şekilde durumu e, dile getirdi ki bana ne olur dedi bunu sormayın. Bunu sorduğunuz zaman cinnet geçiriyorum dedi. Yani e, eski eşini sormayın yani böyle bir şey yok, açmayın bu konuyu diye.
Eski eşiyle ilgili mi?
Hani bak sizi o kadar çok seviyorum, hani her şekilde başımın tacısınız ama bana eski eşimi sormayın diyor.
Demek ki bir sıkıntı var.
Haklı. Ama neden yani? Sonuç olarak ayrılmışlar, hayatlarını ayırmışlar. Hani e, kendi açımızdan düşünürsek bana sürekli olarak eski sevgilime sorulması beni rahatsız ederdi.
Hı hı.
Neden yani? Gidin ona sorun. Bana sormayın, ona sorun. Hani insan bir yerde de bunu düşünür.
Hı hı.
Sürekli olarak hatırlatılması, iyi bitmemiş bir ilişki ise kötüleri hatırlar, kötüleri hatırlar.
Hele ki.
Doğal olarak ters tepki vermesi bence haklı.
Hı hı. Bence de, e, zaten o da çok net bir şekilde fikrini beyan etmişti.
Şimdi İrem Derici geçenlerde biliyorsunuz bir şey kulüp çıkışında bayağı şey görüntüler vermişti.
Ay, sallana sallana oh.
Kafası çok güzel. Ya çok çok iyiydi kafası. Biraz fazla iyiydi.
Evet evet çok fazla alkollüydü.
Yani şimdi bu fotoğrafı da görünce dedim ki İrem bir şeyler yaşıyor. Yani normal hayatta bir şey var, bir, bir problem var, çözmeye çalışıyor. Yani e, o alkollü dışarı çıkması, yani bir yere takık, bakalım bugün yarın.
Olabilir, belki de bir aşık olduğu insan vardır abi.
Evet. Var, var.
Ee, o derece insanız diyor, bir kere oldu bir daha olmayacak söz diyor.
Yoksa insan kolay kolay böyle şey yapmaz. Evet, çok güzel de şey yaptı. İnsanlar çok güzel davrandı. Konuşması çok iyiydi. Yani başkası saldırdı. Biz ne alkollüler gördük. Ona buna saldırıyor, kameramana saldırıyor, el çekme diye.
Çekme diye. Evet. E, ne diyelim?